Merhaba arkadaşlar. ABCD karesi verilmiş bize bir tane ve bunun içinde de kenar uzunlukları 3, 4, 5 olan üçgen var. Sorulan ABCD karesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi zor gibi görünse de bu soru çözümü aslında basit olacak. Şöyle yapacağım. Ben karenin bir kenarını 4x olarak alacağım. Şurada. 4x olarak aldım. Sonrasında şuna dikkat edin. DE, AFE ve EBC üçgenlerine dikkat edin. Bakın ben bu açıya alfa diyecek olursam şurası 90 derece. O zaman burası 90 eksi alfa olur. Aynı zamanda E köşesindeki açı dik üçgen olduğu için EFC kenarları 3, 4, 5 ise bu bir dik üçgendir çünkü. O açı 90 derece. Geriye kalan şuradaki açım ne olacaktır? Şekli büyüteyim. Burası alfa olacaktır. Aynı şekilde burası 90 derece. O zaman burası yine 90 eksi alfa. Şimdi AFE ve BEC üçgenleri benzer. AFE ve BEC üçgenleri benzer. Dolayısıyla bu üçgenlerdeki benzerlik oranı ne peki? Burası 3, burası 4 olduğuna göre benzerlik oranım benim burada 3 bölü 4'tür. Yani ben bu kenarı 4x bulduğuma göre AFE üçgeninde AE kenarı 3x olacaktır. Şimdi karenin bir kenarı 4x birim. Dolayısıyla BE'ye kalan uzunluk x olur. Şimdi EBC üçgenine odaklanmanızı istiyorum. EBC bir dik üçgen. Ben burada Pisagor bağıntısını uygularsam x'i bulabilirim. Yani EBC üçgeninden x kare artı 4x'in karesi eşittir 4'ün karesi. Değil mi? Bu durumda x kare artı 16x kare eşittir 16, 17x kare eşittir 16. Buradan x kare eşittir 16 bölü 17 gelir. Peki alan ABCD nedir? Karenin bir kenarı 4x'ti. O zaman alan A, B, C, D eşittir 4x'in karesi, o da 16x kare. Yani 16 çarpı x kare neydi? 16 bölü 17 eşittir 256 bölü 17 olacaktır. Bu benim karemin alanı.